Umay alt tarot çift sıfır adresinden herkese merhabalar. Bugünkü bakacağımız konu şu an söylemek istedikleri neler, itirafları neler, bunlara bakacağız. İki deste halinde yapacağız. Bir böyle pembeli, fuşyalı güzel bir destem var. Şöyle göstereyim. Bir de böyle yeşil bir destem var. Şöyle göstereyim. Bir de bugünün yancısı olarak melek destesi var. Meleklerden tavsiyeler, meleklerden öğütler, yardımlar şeklinde bakacağız. Şimdi ben seçtiğinizi düşünerek birinci desteğiyle başlıyorum. Birinci deste şu an söylemek istedikleri itirafları neler diye bakıyoruz. Hadi bakalım. En doğru cevapları almaya niyetlenerek tarot okumanıza başlıyoruz. Şöyle güzel bir şekilde karıştırdık. Hadi bakalım. Aklınızdaki kişiye odaklanın. Aklınızdaki kişiyi şöyle bir gözünüzün önüne getirin. Şöyle derin bir nefes alalım ve başlayalım. Şu an söylemek istedikleri neler? Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi birinci desteği seçenler, aklınızdaki kişi şu an çok karma karışık bir enerjide geldi. Şu an kafa inanılmaz karışık vaziyette. Burada ermiş kartıyla açıyoruz. Ermiş kartı bize depresif bir enerjiyi, kendiyle alakalı problemleri çözmeye çalışan bir halde olduğunu veya geçmişinde yaşadığı travmaları anlamaya, çözmeye çalışan bir enerjide olduğunu bize anlatıyor. Yani onun da başından güzel şeyler geçmemiş maalesef ki ve o bunları çok içselleştirmiş ve şimdi olayın özüne inerek bunu çözmeye çalışıyor. Ee, burada karşımızdaki kişi belli belirsiz hareket ediyorsa, bir sıcak bir soğuk hareket ediyorsa, hani bu ne olacak, bu nereye gidiyor diye düşünüyorsanız o da bilmiyor. Şu an böyle bir enerjide bir. İkincisi, burada karşımızdaki kişi ilişkileri şöyle adlandırıyor. İlişkiler çok zor, ilişkilere çok yatırım yapılması lazım, çok uğraşılması lazım. İlişki dediğin şey insana acıdan başka bir şey vermiyor ki. Mutluluk vermiyor. Bakın, bu sizinle alakalı değil. Bu kişinin geçmiş deneyimleriyle alakalı bir durum gibi görünüyor. <coughs> Affedersiniz ve burada bulanıklık var. Burada belirsizlik var. Burada aklınızdaki kişi şu an bilmiyorum diyor. Ayrıldınız mı? Geri dönecek miyim bilmiyorum. Flört, flörtsünüz. Sevgili olacak mıyız bilmiyorum. Ee, veya canınızı mı yaktı, kalbinizi mi kırdı, yeni tanışma mı? Bak, hangi aşamada olursanız olun, şu an karşınızdaki kişiden aklı selim, adam akıllı bir adım beklemeyin. Öyle söyleyeyim. O çok karma karışık bir şekilde geldi. Bir de bir taraftan burada kişinin sizin üzerinizde gizli emelleri olabilir. Yani burada amaç sizi manipüle etmek. Ay ben çok acı çektim, benim kalbim çok kırıldı, ben çok kötüyüm falan filan, böyle hani acındırarak, ah vah ederek Sizin ilginizi ve sevginizi üzerine çekmeye de çalışıyor olabilir. Burada karşımızdaki kişi duygusal anlamda çok gelgitli hareket ediyor ve onu aslında yönlendiren şu an duyguları değil. Onu şu an aslında yönlendiren şey bilinçaltı. Ve burada karşımızdaki kişi e, toksik bir ilişki yaşamaya alışmış. Yani sizden önceki ilişkiler hep toksikti. Belki siz ona ilgi verdiniz, sevgi verdiniz, aşk verdiniz. Siz ona her şeyi verdiniz. Yani bir ilişkide olabilecek her şeyi verdiniz ama olmadı, yetmedi veya şu an başlamaya, devam ettirmeye yetmiyor ya. Burada asıl önemli nokta şu. Diyor ki ben hep toksik ilişkiler yaşadım. Hep gözyaşı döktüm, hep acı çektim. Aman tanrım, hep ben işte acıyı yaşadım. Şimdi güzel bir ilişkiye başlamaya cesaretim yok. İlişkiyi güzel bir şekilde devam ettirmeye niyetim yok. Çünkü insan bilinçaltında yaşadığı duyguları o ilişkiye yüklemek ister. Eğer siz daha öncesinde aldatma, yalan, fiziksel veya psikolojik şiddet veya işte ne bileyim değersizlik, bu duyguları yaşadıysanız hep bu duyguları size yaşatacak olan insanları size kendinize çekersiniz. Bir ikincisi e, bu duyguları yaşatırsınız hep karşı tarafa. Şimdi burada karşımızdaki kişi aslında şu an söylemek istediği her şeyi çok net bir biçimde birinci dizilimde söyledi. Hadi bakalım devam edelim. Başka ne söyleyecek bu kişi bize? bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi karşımızdaki kişi şunları söylemek istiyor. Ben hayatın maddi tarafını daha çok seviyorum. Ben hayatın bana verdiği o maddi güçle hareket etmeyi daha çok seviyorum. Param varsa çok mutluyum. İşimde, kariyerimde iyiysem çok mutluyum. Ama onun haricinde duygusal hiçbir şey beni mutlu etmiyor. Yani burada sizin istediğiniz kadar güzel olun, akıllı olun, komik olun, zeki olun, kültürel anlamda kendinizi beslemiş olun, akademik anlamda güçlü olun. Yok. Burada karşımızdaki kişi diyor ki benim param varsa, ben işimde o gün başarılı hissediyorsam o gün seni çok mutlu ederim. Ama o gün para, iş, kariyerle alakalı bir sıkıntı yaşadıysam da hayatı sana zehir ederim. Bakın karşımızdaki kişiyle ilişkinizde mutluluk istiyorsanız onun mutluluğu eşittir parası, yani maddi değerleri. Maddi değerler iyiyse sizin de mutluluğunuz artar. Ama yok, o kişinin o gün maddi değerlerle alakalı sıkıntısı varsa mutluluğunuz düşer. Bakın böyle bir endeksleme yapmış karşımızdaki kişi. Ee, bir taraftan da hep olayları kişi analitik bazda düşünmeye çalışıyor. Hep e, böyle ona kar getirecek Veya ona zarar getirecek durumlar hakkında, durumlar şeklinde düşünüyor. Yani eğer sizinle ilişkiye devam etmek istemiyorsa, ilişkide problemler yaşıyorsanız, ilişkide bir türlü ileriye gidemiyorsanız bilin ki bu kişi sizden bir fayda sağlayamayacağını düşündüğü içindir. Bakın, yani burada pragmatik bir düşünce var. Adam diyor ki veya kadın diyor ki beni mutlu edeceğine inanıyorsam zaten sana yatırım yaparım. Ama beni mutlu etmeyeceğine inan, inanmıyorsam, buna bir türlü inandıramadıysan beni, ben sana yatırım yapmam ki. Çünkü al gülüm ver gülüm. Bu kişi ilişkileri böyle yaşamaya alışmış. Bakın burada da aynı şeyi söylüyor. Al gülüm ver gülüm. Benim yaşadığım ilişkiler böyle. Ama ben şu an seninle ilişkiyi bitirdim. Durdurdum. Daha fazla ilerlemesini de istemiyorum. Neyse işte ilişki çeşidiniz. Çünkü senden bir faydam olmayacağını düşünüyorum. Senden bir fayda elde edemeyeceğimi düşünüyorum. O yüzden bekliyorum. Şu an bekliyormuş. Ve burada bazılarımız için kılıç üçlüsü geldi. Bu da bu da karşımızdaki kişinin hayatında başka birisi olduğunu söyler. Bakın şu an söylemek istedikleri itirafları diyoruz ya, onun hayatında başka birisi daha var. Başka birileriyle daha konuşuyor, görüşüyor, flörtleşiyor. Çünkü kendini garanti altında hissetmek istiyor. O neydi? Çıkar enerjisi üzerine ilişki kuran birisiydi. Dolayısıyla sizinle olmazsa, sizinle yürümezse ki yürümemişse, ayrılmışsanız bak o benim hayatımda başka biri var. Ben asla yaş tahtaya basmam. Asla seçeneksiz hareket etmem. Bakın böyle bir enerjide. Ve burada karşımızdaki kişi bize diyor ki ben benim hayallerime ortak olacak olan birisini arıyorum. Mesela kendisi ne diyelim işte atıyorum tamamen Amerika'ya gitme hayali var. Orada bir şarap çiftliği açma hayali var. Veya işte e, bir yere yerleşip bir çiftlik açma hayali var. Ne bileyim işte e, şarkıcı olma hayali var. Ne bileyim işte hayaller. Senin hayallerin olmasın, sadece benim hayallerime odaklanalım. Ben benim istediğim olsun. Ben Amerika'ya mı gitmek istiyorum? İnek mi yetiştirmek istiyorum? Ben işte gemi mühendisi mi olmak istiyorum? Veya işte ben bir astrolog mu olmak istiyorum? Benim hayallerim yaşanacak ve sen istiyorsan buna dahil olabilirsin. Ben senin hayallerini desteklemem. Ben senin hayallerini ee, gerçekleştirmen için sana o yardımı göstermem. Ne yaparım? Sen istiyorsan benim hayallerime ortak olursun, birlikte benim hayallerimi yaşarız. Bakın burası çok önemli. Gerçekten <clears throat> bir aşk için, bir sevgili, bir ilişki için kendi hayallerimizden vazgeçmeye değer mi?
Bence değmez. Ve burada diyor ki ben şu an yorgunum, sıkıldım, bunaldım, ee, böyle şey bir moddayım, motivasyonsuz bir moddayım. Şu an yaşadığım hiçbir şey bana haz vermiyor. Şu an hiçbir şey bana keyif vermiyor. E sen de bana keyif vermiyorsun. O yüzden iletişimi bitirdim veya şu an iletişimi o yüzden durdurdum. Şu an aramızdaki problemlerin kaynakları bunlar. Bakın burada böyle hareket ediyor karşımızdaki kişi. Birinci desteği seçenler iyi düşünün. Burada karşımızdaki kişi sevgiyle, aşkla alakası yok. Bir ilişkiyle alakası yok. Burada kişi narsist, bencil, sadece kendi için yaşayan birisi ve sizi de peşinden sürüklemeye çalışıyor. Gelmediğiniz zaman a tamam o zaman sen bilirsin moduna giriyor. Burada sizi manipüle ediyor. Lütfen dikkatli olun. Peki hadi bakalım başka ne söyleyebiliriz? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hadi bir kart daha, yedi. Şimdi burada karşımızdaki kişi, öncelikle şunu söyleyeyim. İlişkide kesinlikle yalan söyleyen birisi. Kesinlikle ilişkiyi sabote etmeye çalışan birisi veya işine geldiği gibi hareket ediyor. O an onu söylemek istedi. O an onu yapmak istedi. Bak kılıç beşlisi. Burada bu yetmiş sekiz kartlık destenin içerisindeki en toksik, en negatif enerjileri barındıran karttır kılıç beşlisi. Yani burada karşınızdaki kişiden gerçekten sağlıklı bir iletişim, sağlıklı bir şey beklemeyin. Burada yalan söyleyen, bağımlılık yaratan, manipüle eden, işine geldiği gibi davranan, dedikodunuzu bile yapıyor olabilir. Bak burada böyle bir enerji var. Hadi birazcık su içelim. Bol bol su içmeyi, güneş kremi kullanmayı ve insanların sizi yarı yolda bırakabileceğini sakın unutmayın. Hadi devam edelim. Şimdi burada karşımızdaki kişi ben çok yorgunum. Değnek onlusu. Ben o kadar çok şeyle aynı anda uğraşıyorum ki ben çok yorgunum. Hem fiziksel olarak hem ruhsal olarak ve ben tabii ki geçmişi de yine buraya da sokuşturdu. Kalp yorgunluğu yaşıyorum. Yani diyor ki ben böyleyim, ben seninle gezdim, tozdum, eğlendim ama bunun çok bir devamı gelmeyecek. Çünkü niye? Geçmişte canı yanmış. Biz, bizim sanki hiç canımız yanmamış gibi. Ve burada karşımızdaki kişi bir taraftan da patron olmayı seviyorum, lider olmayı seviyorum. Her şeyin benim istediğim gibi ilerlemesini seviyorum. Ee, veya burada nasıl söyleyelim? Karşımızdaki kişi böyle bir kupa sekizlisiyle geliyor. Hani burada sizinle alakalı, sizinle yaşanan ilişkiyle alakalı evet çok heyecanlandırdı, evet çok keyifliydi, evet çok tatlıydı falan ama yok yani hani, hani işte devamı gelmiyor. Ben burada yeni şeyler deneyimlemek istiyorum. Ben burada hayatıma e, yeni enerjilerle devam etmek istiyorum. Bakın böyle bir duyguda. Ee, bu kişi için hani böyle e, aynı tarz ilişki veya devamlılığı olan, yatırım yapılan, sorumluluk alınan bir tarz ilişki bu, bu kişiye göre değilmiş. Sıkıldım. Hadi değişim var mı? Değişecek misin? Yoksa yine aynı şeylerin konusunu mu yapacaksın bana? Yine aynı şeylerden mi tartışacağız? Yine aynı konuları mı konuşacağız? Aa, tamam o zaman ben gelemem bu işe. Hadi ben gidiyorum. Bakın itiraflar bunlar. Yani karşımızdaki kişi size diyor ki bak sen benim ne olduğumu biliyorsun. Ben sana halli, halimle, tavrımla, hareketlerimle bunu gösterdim. Ama sen burada kalmaya ısrar ediyorsun. O zaman benim bu çekilmez halimi de kabul ediyorsun. Yani burada aslında şöyle bir şeye getiriyor biliyor musunuz? Benim bu toksik karakterimi sen çekmeye razısın. O zaman başına gelebilecek her şeye de okeysin. Burada böyle bir yorum var. Senin canını yakabilirim, kalbini kırabilirim, seni aldatabilirim. Ben sana istediğimi yaparım ama sen yine burada kalmaya devam edeceksin. O zaman sen buna gönüllüsün. Bakın karşınızdaki kişi böyle konuşuyor. Şimdi aklınızdaki kişinin itirafları bunlar. Şu an söylemek istediği şeyler bunlar. Hadi bakalım bir de meleklerden yardım isteyelim bakalım. Melekler destesinden yardım isteyelim. O size ne tavsiye verecek? O size ne tavsiye verecek? Baş melek Uriel, duyguların iyileşiyor. Bu da daha büyük bir sevgiye açılmana olanak sağlıyor. Öfke ve bağışlamazlığı yüreğinden, zihninden çıkarmana yardım edeceğim. Bakın baş melek Uriel size diyor ki bu bir hırs, bu bir öfke, bu bir intikam. Yani bu kişiye karşı duyduğun şeyler bunlar. Bunları bırak, ben sana yeni ilişki getireceğim diyor. Yani buradan sana bir şey olmaz. <laughs> Buradan sana ekmek çıkmaz güzel kardeşim diyor. Buraya çok takılma, yoluna devam et diyor. Peki başka? Yeni bir aşk çok yakın, yeni biriyle veya mevcut ilişkinde yeniden alevlenen tutku sayesinde sevgi vermeye ve almaya açık ol. Bence burada yeni ilişki daha iyidir. Yeni ilişki enerjisi daha sağlıklıdır diyebiliriz. Yeni aşk geliyor. Yani burası problemli, toksik bir ilişkiyse bırakın yolunuza devam edin. Hani yatırım yapmaya gerek yok. Peki hadi bakalım son kart. Kendine en iyi şekilde özen gösterdiğinde bundan herkes faydalanır. Bugün kendine masaj, deniz tuzu banyosu veya pedikür gibi rahatlatıcı bir bakım olanağı sağla. Hani deniz falan belki ama hani burada ne yaparız? Güzel bir kağıt maskesi yapabiliriz. Veya saç maskesi yapabiliriz. Arkadaşlarla güzel bir kahve keyfi yapabiliriz. Bak kendine vakit ayır diyor. Ona odaklandığın zaman artık bitti.
Ona ayıracağın zaman bitti. Hadi bakalım, kendine zaman ayırma vakti gelmiş. Karşı, e, karşımızdaki kişinin miadı dolmuş, yoluna devam et diyor yani melekler size. Hadi bakalım birinci desteği seçenler beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı, Instagram sayfasına gelmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Merhaba ikinci desteği seçenler, yani yeşil desteği seçenler. Bakalım sizin için kartlarımız. Hadi bakalım, bu kart kendine attı. Tılsım üçlüsü geldi. <coughs> Affedersiniz. Şimdi şöyle ikinci desteği seçenlere devam ediyoruz. Şu an söylemek istedikleri itirafları neler? Bu deste niye bu kadar zor karışıyor? Neyse. Hadi bakalım. Destenin enerjisini açtık ve başlıyoruz. Zaten tılsım üçlüsü kendine atmıştı. Tılsım üçlüsünü aldım, başa koydum. bir, iki, üç, dört, beş. Sevgili ikinci desteği seçenler, <laughs> burada bir şeyler bitmemiş. Burada aşk, sevgi hala bağ devam ediyor. Siz ne söylerseniz söyleyin, siz ne yaşamış olursanız olun. Bakın burada karşımızdaki kişi tılsım üçlüsü, yeniden bir araya gelmek istiyorum. Yeniden birleşmek istiyorum. O ortaklığı yeniden sağlamak istiyorum veya şu an birliktesinizdir ama ilişkide böyle bir kritik bir dönemden geçiyorsunuzdur. Bakın kart bize çok açık ve net. Diyor ki yeniden bir araya gelmek istiyorum. Ne yaşanmış olursa olsun. Seni seviyorum, özlüyorum, unutamıyorum, pişmanım. Yani burada bir insanın duymaktan hoşlanabileceği tüm duyguları buraya koyabiliriz bir. İkincisi burada aslında aradığım her şey sende var. Kupa onlusu. Seninle rahatım, konforluyum, keyifliyim. Seninle yaşadığım her şey benim için aslında çok keyifliydi. Yeni deneyimler kazandırdın veya duygusal anlamda gerçekten bir yere ait olmanın ne demek olduğunu anladım. Karşımızdaki kişi hala burada bir bitmeyen bir şey üzerine e, konuşuyor. Yeniden başlamasını umut ettiği duygular üzerine konuşuyormuş gibi görünüyor bir. İkincisi burada sizi e, bir imparatoriçe olarak anlatıyor. Şimdi eril dişil enerjisi yok burada. Karşımızdaki kişi şunu söylüyor. Sen çok güzelsin veya yakışıklısın. Sen hoş bir insansın veya seninle birlikteyken e, geleceğe dair planlar yapabiliyorum. Seninle birlikteyken e, sürekli böyle başıma ne gelecek, canımı sıkılacak, kalbimi kırılacak korkum yok. Seninle birlikte korkularımı yendim. Daha cesur bir insanım. Ama burada bizim iletişimle alakalı bir sıkıntımız var ya. Sen de farkında mısın? İletişimle alakalı. Benim söylediğimi sen yanlış anlıyorsun. Senin söylediğini ben yanlış anlıyorum. Veya burada <laughs> ilişki, dedikodulara, art niyetli manipülasyonlara, üçüncü kişilerin dahil olmasına, yani üçüncü kişi derken araya bir başka biri girdiği manasında değil. Ee, burada Arkadaşlarınızın, ailelerinizin, çevrenizdeki insanların e, sizi gaza getirerek birbirinize kötü gösterme çabası. Bakın bunlara kurban gitmişsiniz gibi görüyor veya böyle düşünüyor. Birileri niye hep bizim ilişkimiz hakkında konuştu ve biz niye buna müsaade ettik? Veya Ayşe'nin dediği önemli miydi? Ahmet'in dediği önemli miydi gibi. Burada artık söylenen şeylerin, bakın iletişim üzerindeki sıkıntıların, e, böyle sıkıntılar üzerine yorumlar yapıyor. Bunları söylemek istiyor. Aslında biz birlikteyken, baş başayken gayet iyi bir konuşuyorduk, sohbet ediyorduk, iletişimimiz vardı ama ne zaman ki biz insanlara ilişkiyi söyledik veya ne zaman ki işin içerisine aileler girdi, arkadaşlar girdi, artık ilişki yorulmaya başladı, bozulmaya başladı gibi gibi düşünceler içerisinde. Ve burada bizim yeni bir başlangıca ihtiyacımız var. Bizim seninle benim şahane, tatlı, güzel yeni bir başlangıca ihtiyacımız var. Karşımızdaki kişi böyle söylüyor. Bakalım ikinci dizilimde ne söyleyecek? iki, üç, <clears throat> dört, beş. Şimdi ikinci dizilimde ise karşımızdaki kişi şunu söylüyor. Ama acele etmeyelim, tamam mı? Bak sen her şeyi çok aceleye getirmeye çalışıyorsun. Burada bir parantez açıyorum. Siz böyle davranmamış olabilirsiniz ama demek ki karşımızdaki kişi böyle düşündü. Sen çok hızlı hareket etmek istiyorsun. Hemen bir şeyler olsun istiyorsun. Çünkü burada değnek enerjisi çok yoğun geldi. Ateş, hızlı, hemen, şimdi. Ee, burada bir yanlış anlaşılma var. Karşımızdaki kişi ağırdan almak istiyor. Siz bunu hızlı yapmak istiyormuşsunuz. Belki de hiç böyle bir düşünceniz yok ama bakın iletişimde bir sıkıntı var. Orayı düzeltmeniz lazım. Ve burada kartlar bize diyor ki lütfen şu ilişkinin içerisindeki alışkanlıklar ve kısır döngüler beni çok öfkelendiriyor. Beni çok sinirlendiriyor. Ee, yani sürekli yapmak istediğin şeyler, belki beni de içine sürüklemek istediğin şeyler, sevmiyorum onları. Bu arkadaş ortamınız olabilir, bu kültür sanat faaliyetleriniz olabilir. Bu ne bileyim hani e, domates e, salçası döneminden geçtik. Salça yapmaya çağırdınız, belki de gelmedi. Bak burada sizin e, alışkanlıklarınız ve kısır döngüleriniz üzerinden şikayette bulundu karşımızdaki kişi. Ben bunu yapmak istemiyorum ama sen bunu yapmamı istiyorsun ve bu beni irite ediyor. Ve burada kendimi köşeye sıkışmış hissediyorum. Sana ayak uydurmaya çalışıyorum ama olmuyor. İkimiz bu konuda çok farklı şeylerden hoşlanıyoruz. Ha, belki de onu sevmediği bir dizinin başına oturtturmak istediniz. Belki de onu bir futbol maçının başına oturtturmak istediğiniz gibi. Bak burada e, keyif veren anlar birbirine uygun değilmiş. Buradan çok şikayetçi.
Ve beni yoruyorsun. Çok konuşuyorsun. Beni yoruyorsun. Çok endişelisin, beni yoruyorsun. Sürekli gelecek kaygısı yaşıyorsun, beni çok yoruyorsun. Karşımızdaki kişi ana bırakmak istiyor ama siz e, ona göre onun yorumunu yapıyoruz. Ona göre çok kaygılısınız, çok korkulusunuz. Sürekli gelecekle alakalı beklentiler var. Bak biraz önce de söyledi onu. Veya gelecekle alakalı korkularınız var. Ya şöyle olursa, ya böyle olursa, ya şu olursa diye çok korkuyorsunuz ve bu kişi e, bu endişelerinizden hiç rahat değil, hiç memnun değil. Yani hiç kimse bunu dinlemek istemez ve bir de ona güven vermiyormuşsunuz. Bak itiraflara bak. Diyor ki kılıç onlusu, nedense karşımdaki kişiye güvenmiyorum. Her an beni bırakıp gidecekmiş gibi hissediyorum. Her an bana bir zarar verecek. Her an beni aldatacakmış gibi hissediyorum. Peki bu konu neyle alakalı? Bu konu sizinle alakalı değil. Yani siz yanlış bir şey yaptınız da bu kişi ondan dolayı böyle hissediyor değil. Burada daha çok kişinin geçmişte özellikle hani anne baba ilişkisiyle alakalı problemleri varsa ee, o zaman oralarda bir terk edilmeye, yalnız bırakılma, erken bir anne baba vefatı falan yaşandıysa belki karşımızdaki kişi bu yüzden e, böyle hissediyordur. Ama sizin her an onu bırakıp gideceğinizden korkmuş. Onun sırtınızdan, sırtından bıçaklamanızdan korkmuş. İkinci desteği seçenler belki de böyle dediniz. Eh yeter artık ben gidiyorum falan. Ya giderim. Yapmazsan etmezsen giderim. Senden ayrılırım. Belki böyle düşündünüz. Bilemiyorum. Söylediğiniz en ufak bir kelime bile bu kişide büyük bir travmatik enerjiye yol açmış diyebiliriz. Hadi devam edelim. Üçüncü dizilimde neler söyleyecek, neler itiraf edecek? iki, dört, beş. Ya şurada bir aşıklar kartı geldi. O yüzden ne kadar kötü ayrılmış olursanız olun, ne kadar problemli ayrılmış olursanız olun, ben bu ilişkide yeniden bir araya gelmeyi ve bu destenin ilk açılımını yaparken hala sevgi devam ediyor, hala aşk devam ediyor söylemeye devam edeceğim. Bak aranızda ne olmuş olursa olsun. Şimdi burada e, karşımızdaki kişinin aşkı, sevgisi, özlemi devam ediyor. Burada yeniden bir iletişim yaşanacak veya burada kaldığımız yerden devam edeceğiz. Burada devamlılık enerjisi söz konusu ve burada kişi kendini bir kupa kralı olarak anlatıyor. Kupa kralı dediğim şey şu. E, bazen psikolog, psikoloji <laughs> bunu nasıl anlatacağımı bilemiyorum şu an. Kişinin bir uzman yardımına ihtiyacı oluyormuş. Bakın. Ee, ve sizin de bir uzman yardımına ihtiyacınız olduğunu düşünüyor. Yani böyle el ele tutuşup bir psikoterapiste gidebilirsiniz, bir psikoloğa gidebilirsiniz veya çift terapisine gidebilirsiniz.
Burada Kupa Kralı zaman zaman birbirinizin psikolojisini çok etkilediğinizi, çok zorladığınızı, bu ilişkinin onu zaman zaman çok dengesiz hissettirdiğini de bize söylüyor. Ve burada e, bekliyorum seni veya buraya devam etmek istiyorum. Burada seninle ilişkiyi yaşamak istiyorum gibi gibi duygular, durumlar söz konusu. Ve burada kadersel bir bağın olduğuna inanıyor aklınızdaki kişi. İkinci desteği seçenler, yani kader çarkı. Aramızda kadersel bir bağ var. Bizim bir araya gelmemiz asla tesadüf değil. Bizim bir araya gelmemiz asla nedir? İşte hani boşuna bir şey değil. Biz mutlaka bir arada olmalıyız. Biz mutlaka birlikte olmalıyız. Bakın karşımızdaki kişide böyle duygular ve düşünceler söz konusu. Hadi bakalım, söylemek istedikleri ve itirafları bence gayet güzeldi, şekerdi. Ama tabii yaşadığınız ilişkiyi siz daha iyi bilirsiniz. Bakalım melek destesini anlatacak bize. Melek destesine tavsiye verecek bize. Hadi bakalım Serena. Ben bolluk meleğiyim. İhtiyacın olan parayı alacaksın ve bunun nasıl olacağından Tanrı sorumlu. İnancını koru. Paraya mı ihtiyacınız var? Para enerjisi geldi. Ha bunu şöyle de olabilir. Şöyle de yorumlayabiliriz. Burayı para değil, paranın üstünü çizelim. İhtiyacın olan haberleşme, ihtiyacın olan bilgi, ihtiyacın olan adım. Bakın bu şekilde de yorumlayabiliriz. Peki hadi başka. Baş melek İsrafil, kendinde ve başkalarında karşılaştığın fiziksel sıkıntıları iyileştirmene yardım ediyorum. Sen de benim gibi bir şifacısın. Şimdi burada karşımızdaki kişi sizinle ilişki için ne dedi? Kadersel bir şey dedi. Ee, psikolojik anlamda birbirimizi çok etkiliyoruz. Bir uzmana yardım ihtiyacımız var dedi. Belki burada şifacılık enerjisi şöyle çalışıyordur. Siz bu kişiyi iyileştirmeye çalışıyorsunuz ve bu kişi de artık bu konuda sizin yardımlarınızın farkına varıyor. Veya siz enerji anlamında bu adama çok iyi geliyorsunuz veya bu kadına çok iyi geliyorsunuz ve bu kişi sizin enerjinizden yararlanmak için, şifalanmak için size gelecek. Veya aşk konusunda, sevgi konusunda doğru bildiği bir şeyi yanlış, evet, doğru zannettiği bir yanlışı düzeltmek için de sizinle birlikte olabilir. Bakın burada bir şifalanma. Peki Zana ne diyor? Her tür kötülükten korunuyorsun. En kötü şimdi arkanda kaldı. Senden gevşemeni ve kendini güvende hissetmeni istiyorum diyor. Bakın. Kendinizi güvende hissedin. En kötü geride kalmış bu ilişkide. Yaşanabilecek en kötü süreçler yaşanmış. Artık daha iyisini yaşamaya doğru gidiyorsunuz. Peki ikinci desteği seçenler, bakımımız bu kadardı. Beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Instagram sayfasına gelmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.